On birinci pencere. Elâ bi zikrillahi tatmainnul kulub. Bütün ervah ve kulubun dalaletten neşet eden ızdırabat ve keşmekeş ve ızdırabattan neşet eden manevi elemlerden kurtulmaları bir tek Halık'ı tanımakla olur. Bütün mevcudatı bir tek saniye vermekle necat buluyorlar. Bir tek Allah'ın zikriyle mutmain olurlar. Çünkü hadsiz mevcudat bir tek zata verilmezse, yirmi ikinci sözde kati ispat edildiği gibi, o zaman her bir tek şeyi hadsiz esbaba isnat etmek lazım gelir ki, o halde bir tek şeyin vücudu umum mevcudat kadar müşkil olur. Çünkü Allah'a verse hadsiz eşyayı bir zata verir. Ona vermezse her bir şeyi hadsiz esbaba vermek lazım gelir. O vakit bir meyve kainat kadar müşkilat peyda eder. Belki daha ziyade müşkil olur. Çünkü nasıl bir nefer yüz muhtelif adamın idaresine verilse yüz müşkilat olur ve yüz nefer bir zabitin idaresine verilse bir nefer hükmünde kolay olur. Öyle de çok muhtelif esbabın bir tek şeyin icadında ittifakları yüz derece müşkilatlı olur. Ve pek çok eşyanın icadı bir tek zata verilse yüz derece kolay olur. İşte mahiyeti insaniyedeki merak ve talebi hakikat cihetinden gelen nihayetsiz ızdıraptan kurtaracak yalnız tevhid-i Halık ve marifet-i ilahiyedir. Madem küfürde ve şirkte nihayetsiz müşkilat ve ızdırabat var, elbette o yol muhaldir, hakikati yoktur. Madem tevhidde mevcudatın yaratılışındaki suhulete ve kesrete ve hüsnü sanata muvafık olarak nihayetsiz suhulet ve kolaylık var, elbette o yol vaciptir, hakikattır. İşte ey bedbaht ehli dalalet! Bak dalalet yolu ne kadar karanlıklı ve elemli. Ne zorun var ki oradan gidiyorsun? Hem bak iman ve tevhid yolu ne kadar kolay ve safalı. Oraya gir, kurtul. on ikinci pencere. Sebbih isme rabbikel a'la ellezî halaka fesevva vellezî kaddere fehedâ sırrınca umum eşyada, hususan zihayat masnularda, hikmetli bir kalıptan çıkmış gibi her şeye bir miktar muntazam ve bir suret, hikmetle verildiği ve o suret ve o miktarda maslahatlar ve faydeler için eğri büğrü hudutlar bulunması, hem müddet hayatlarında değiştirdikleri suret-i libasları ve miktarları, yine hikmetlere, maslahatlara muvafık bir tarzda, mukadderat hayatiyeden terkip edilen manevi ve muntazam birer suret, birer miktar bulunması, bilbedahe gösterir ki, bir Kadir-i Zülcelal'in ve bir Hakim-i Zülkemal'in kader dairesinde suretleri ve biçimleri tertip edilen ve kudretin destgahında vücutları verilen o hadsiz masnuat, o zatın vücubu vücuduna delalet ve vahdetine ve kemal kudretine hadsiz lisan ile şehadet ederler. Sen kendi cismine ve azalarına ve onlardaki eğri büğrü yerlerin meyvelerine ve faydelerine bak. Kemal-i hikmet içinde kemal-i kudreti gör.
on üçüncü pencere. Ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdihi sırrınca her şey lisan-ı mahsusuyla Halık'ını yad eder, takdis eder. Evet, bütün mevcudatın lisan-ı hal ve kal ile ettiği tesbihat bir tek zat-ı mukaddesin vücudunu gösteriyor. Evet, fıtratın şehadeti reddedilmez. Delaleti halise, hususan çok cihetlerle gelse şüphe getirmez. Bak, hadsiz fıtri şehadeti tazammun eden ve nihayetsiz tarzlarda lisan-ı hal ile delalet eden ve mütedahil daireler gibi bir tek merkeze bakan şu mevcudatın muntazam suretleri her biri birer dildir ve mevzun heyetleri her biri birer lisan-ı şehadettir ve mükemmel hayatları her biri birer lisan-ı tesbihtir ki yirmi dördüncü sözde kati ispat edildiği gibi o bütün diller ile pek zahir bir surette tesbihatları ve tahiyyatları ve bir tek mukaddes zata şehadetleri ziya güneşi gösterdiği gibi bir zat-ı vacibül vücudu gösterir ve kemal-i uluhiyetine delalet eder. on dördüncü pencere. Kul men biyedihi melekutu kulli şey ve in min şeyin illa indena hazainuh ma min dabbetin illa huve âkhizun binasiyetiha inne rabbi ala kulli şeyin hafiz sırlarınca her şey, her şeyinde ve her şeyinde tek bir Halık-ı Zülcelal'e muhtaçtır. Evet, kainattaki mevcudata bakıyoruz ve görüyoruz ki zaaf-ı mutlak içinde bir kuvvet-i mutlaka tezahüratı var ve acz-ı mutlak içinde bir kudret-i mutlakanın asarı görünüyor. Mesela nebatatın tohumlarında ve köklerindeki ukde-i hayatiyelerinin intibahları zamanında gösterdikleri harika vaziyetleri gibi. Hem fakr-ı mutlak ve kuruluk içinde bir gınay-ı mutlakın tezahüratı var. Kıştaki toprağın ve ağaçların vaziyeti fakiraneleri ve baharda şaşalı servet ve gınaları gibi. Hem cumud-u mutlak içinde bir hayat-ı mutlakanın tereşşuatı görünüyor. Anasır-ı camidenin zihayat maddelere inkılabı gibi. Hem bir cehl-i mutlak içinde muhit bir şuurun tezahüratı görünüyor. Zerrelerden yıldızlara kadar her şeyin harekatında nizamat-ı aleme ve mesalih-i hayata ve metalib-i hikmete muvafık bir tarzda hareket etmeleri ve şuurkârane vaziyetleri gibi. İşte bu acz içindeki kudret ve zaaf içindeki kuvvet ve fakr içindeki servet ve gına ve cumut ve cehil içindeki hayat ve şuur, bilbedahe ve biz zarure, bir kadir mutlak ve kavi mutlak ve gani mutlak ve alim mutlak ve hayy kayyum bir zatın vücubu vücuduna ve vahdetine karşı her taraftan pencereler açar. Heyet-i mecmuasıyla büyük bir mikyasta bir cadde-i nuraniyeyi gösterir. İşte ey tabiat bataklığına düşen gafil! Eğer tabiatı bırakıp kudret-i ilahiyeyi tanımazsan, her bir şeye, hatta her bir zerreye hadsiz bir kuvvet ve kudret ve nihayetsiz bir hikmet ve meharet, belki ekser eşyayı görecek, bilecek, idare edecek bir iktidar, her şeyde bulunduğunu kabul etmek lazım gelir.
on beşinci pencere. Ellezî ahsene külle şeyin halakahu sırrınca, her şeye, o şeyin kabiliyet mahiyetine göre, kemal-i mizan ve intizam ile biçilip, hüsnü sanat ile tertip edilip, en kısa yolda, en güzel bir surette, en hafif bir tarzda, istimalce en kolay bir şekilde, mesela kuşların elbiselerine ve her vakit tüylerini kolayca oynatmalarına ve istimal etmelerine bak. Hem israfsız hikmetli bir tarzda vücut vermek, suret giydirmek, eşya adedince dilleriyle bir sani hakimin vücubu vücuduna şehadet ve bir kadir alimi mutlaka işaret ederler. on altıncı pencere. Ruh-i zeminde mevsim ve mevsim tazelenen mahlukatın icat ve tedbirlerindeki intizamat ve tanzimat bilbedahe bir hikmet-i âmmeyi gösterir. Sıfat mevsufsuz olmadığından elbette o hikmet-i âmme biz zarure bir hakimi gösterir. Hem o perde-i hikmet içinde harika tezyinat bilbedahe bir inayet-i tâmmeyi gösterir. Ve o inayet-i tâmme biz zarure inayetkar bir Halik-i Kerim'i gösterir. Ve o perde-i inayette umuma şamil bir taltifat ve ihsanat bilbedahe bir rahmet-i vasiyayı gösterir. Ve o rahmet-i vasiya biz zarure bir Rahman-ı Rahim'i gösterir. Ve o perde-i rahmet üstünde dahi bütün rızka muhtaç zihayatların layık ve mükemmel bir tarzda iaşeleri ve irzakları bilbedahe terbiye kerane bir rezzakiyet ve şefkat kerane bir rububiyeti gösterir. Ve o terbiye ve idare biz zarure bir rezzak-ı kerimi gösterir. Evet, zeminin yüzünde kemal-i hikmetle terbiye edilen ve kemal-i inayetle tezyin edilen ve kemal-i rahmetle taltif edilen ve kemal-i şefkatle iaşe edilen bütün mahlukat birer birer bir sani hakim, kerim, rahim, rezzakın vücubuna şehadet ve vahdetine işaret ettikleri gibi, yeryüzünün mecmuunda tezahür eden ve umumunda görülen ve kast ve iradeyi bilbedahe gösteren hikmeti âmme ve hikmeti dahi tazammun eden umum masnuata şamil inayeti taamme ve inayet ve hikmeti tazammun eden ve umum mevcudat-ı arziyeye şamil olan rahmeti vasiya ve rahmet ve hikmet ve inayeti de tazammun eden umum zihayata şamil bir surette ve gayet kerimane bir tarzda olan rızk ve iaşe-i umumiyeyi birden nazara al, bak. Nasıl ki elvan-ı seba ziyayı teşkil eder ve yeryüzünü tenvir eden o ziya nasıl şüphesiz güneşi gösterir, öyle de o hikmet içindeki inayet ve inayet içindeki rahmet ve rahmet içindeki iaşe-i rızkı nihayet derecede hakim, kerim, rahim, rezzak bir vacibül vücudun vahdetini ve kemal rububiyetini büyük bir mikyasta, yüksek bir derecede, parlak bir surette gösterir. İşte ey sersem münkir gafil! Göz önündeki bu hakimane, kerimane, rahimane, rezzakane terbiyeti ve bu acip ve harika ve mucize keyfiyeti ne ile izah edebilirsin? Senin gibi serseri tesadüfle mi? Ve kalbin gibi kör kuvvetle mi?
ve kafan gibi sağır tabiatla mı ve senin gibi aciz, camit, cahil esbapla mı? Yoksa nihayetsiz derecede mukaddes, münezzeh ve müberra, mualla ve nihayetsiz derecede kadir, alim, semi, basir olan Zat-ı Zülcelal'e, nihayetsiz derecede aciz, cahil, sağır, kör, mümkün, miskin olan tabiat namını verip nihayetsiz hata işlemek mi istersin? Hem güneş gibi parlak şu hakikati hangi kuvvet ile söndürebilirsin? Hangi perdeyi gaflet altında saklayabilirsin? on yedinci Pencere. İnne fis-semâvâti vel ard leâyâtin lil mu'minin. Zeminin yüzünü yaz zamanında temaşa edip görüyoruz ki, icad-ı eşyada müşevveşiyeti iktiza eden ve intizamsızlığa sebep olan nihayetsiz sehavet ve bir cudu mutlak, gayet derecede bir insicam ve intizam içinde görünüyor. İşte zemin yüzünü tezyin eden bütün nebatatı gör. Hem mizansızlığı ve kabalığı iktiza eden, icad-ı eşyadaki sürat-i mutlakadaki kemal-i mevzuniyet içinde görünüyor. İşte zemin yüzünü süslendiren bütün meyvelere bak. Hem ehemmiyetsizliği belki çirkinliği iktiza eden kesret-i mutlakadaki kemal-i hüsnü sanat içinde görünüyor. İşte yeryüzünü yaldızlayan bütün çiçeklere bak. Hem sanatsızlığı, basitliği iktiza eden icad-ı eşyadaki sühulet mutlakadaki nihayetsiz derecede sanatkarlık ve meharet ve ihtimamkarlık içinde görünüyor. İşte yeryüzündeki ağaç ve nebatat cihazatının sandukçaları ve programları ve tarihçe hayatlarının kutucukları hükmünde olan bütün tohumlara, çekirdeklere dikkatle bak. Hem ihtilaf ve ayrılığı iktiza eden uzaklık ve buğdu mutlaktaki bir ittifak-ı mutlak içinde görünüyor. İşte bütün aktar zeminde zer edilen her nevi hububata bak. Hem karışmayı ve bulaşmayı iktiza eden kemal-i ihtilat, bilakis kemal-i imtiyaz ve tefrik içinde görünüyor. İşte bütün yer altına karışık atılan ve madde itibariyle birbirine benzeyen tohumların sümbül vaktinde kemal-i imtiyazları ve ağaçlara giren muhtelif maddelerin yaprak, çiçek ve meyvelere kemal-i imtiyaz ile tefrikleri ve mideye giren karışık gıdaların muhtelif aza ve hüceyrata göre kemal-i imtiyazla ayrılmalarına bak, kemal-i hikmet içinde kemal-i kudreti gör. Hem ehemmiyetsizliği, kıymetsizliği iktiza eden, gayet derecede mebzuliyet ve nihayet derecede ucuzluktaki, yeryüzünde masnuatça, sanatça, nihayet derecede kıymettar ve pahalı bir keyfiyette görünüyor. İşte o hadsiz acayip sanat içinde, yeryüzünün rahmani sofrasında, yalnız kudretin şekerlemeleri olan dutların nevilerine bak. Kemal-i rahmeti, kemal-i sanat içinde gör. İşte bütün ruh-i zeminde gayet kıymettarlık ile beraber hadsiz ucuzluk ve hadsiz ucuzluk içinde hadsiz ihtilat ve karışıklık ile beraber hadsiz imtiyaz ve tefrik ve hadsiz imtiyaz ve tefrik içinde gayet uzaklık ile beraber son derecede muvaffakat ve benzeyiş ve son derece benzemek içinde gayet derecede suhulet ve kolaylık ile beraber gayet derecede ihtimam kerane yapılış ve gayet derecede güzel yapılış içerisinde sürati mutlaka ve çabuklukla beraber gayet derecede mevzun ve mizanlı ve israfsızlık ve gayet derecede israfsızlık içinde son derece çokluk ve kesret ile beraber son derecede hüsnü sanat ve son derece hüsnü sanat içinde nihayet derecede sehavet ile beraber intizam-ı mutlak. Elbette gündüz ışığı, ışık güneşi gösterdiği gibi bir Kadir-i Zülcelal'in, bir Hakim-i Zülkemal'in, bir Rahim-i Zülcemal'in vücubu vücuduna ve kemal-i kudretine ve cemal-i rububiyetine ve vahdaniyetine ve ehadiyetine şehadet ederler. Lehul esmaul husna sırrını gösterirler. Şimdi ey biçare, cahil, gafil, muannit, muattıl, bu hakikat-ı uzmayı ne ile tefsir edebilirsin? Bu nihayet derecede mucize ve harika keyfiyeti ne ile izah edebilirsin? Bu hadsiz derecede acip şu sanatları neye isnat edebilirsin? Bu yeryüzü derecesinde geniş bu pencereye hangi perdeyi gaflete atıp kapatabilirsin? Senin tesadüfün nerede? Tabiat dediğin ve güvendiğin şuursuz yoldaşın ve dalalette istinadgahın ve arkadaşın nerede? Bu işlere tesadüfün karışması yüz derece muhal değil mi? Ve şu harika işlerin binden birinin tabiata havalesi bin derece muhal olmuyor mu? Yoksa camit, aciz tabiatın her bir şeyin içinde o şeyden yapılan eşya adedince manevi makine ve matbaaları mı var? on sekizinci Pencere. Evelem yanzuru fî melekûtis semâvâti vel ard. yirmi ikinci sözde izah edilen şu temsile bak ki, nasıl mükemmel, muntazam, sanatlı, saray gibi bir eser, bilbedahe muntazam bir fiile delalet eder. Yani bir bina, bir dülgerliğe delalet eder. Ve mükemmel, muntazam bir fiil, biz zarure mükemmel bir faile ve mahir bir ustaya, bir dülgere delalet eder. Ve mükemmel usta ve dülger ünvanları, bilbedahe mükemmel bir sıfata, yani sanat melekesine delalet eder. Ve mükemmel sıfat ve o mükemmel meleke-i sanat, bilbedahe mükemmel bir istidadın vücuduna delalet eder. Ve mükemmel bir istidad ise, âli bir ruh ve yüksek bir zatın vücuduna delalet eder. Öyle de zeminin yüzünü, belki kainatı dolduran müteceddit eserler, bilbedahe gayet dereceyi kemalde bulunan ef'ali gösteriyor. Ve şu nihayet derecedeki intizam ve hikmet dairesindeki ef'al, bilbedahe ünvanları ve isimleri mükemmel olan bir faili gösteriyor. Çünkü muntazam, hakimane fiiller, failsiz olmadığı katiyen malum ve son derece mükemmel ünvanlar, o failin son derece kemaldeki sıfatlarına delalet eder. Çünkü fenn-i sarfça nasıl ismi fail mastardan yapılır, öyle de ünvanların ve isimlerin dahi mastarları ve menşeleri sıfatlardır. Ve son dereceyi kemalde olan sıfatlar, şüphesiz son derece mükemmel olan şuunat-ı zatiyeye delalet eder. Ve kabiliyet-i zatiye tabir edemediğimiz o mükemmel şuun-u zatiye, bir hakkal yakin, hadsiz dereceyi kemalde olan bir zata delalet eder. İşte bütün alemdeki asar-ı sanat ve bütün mahlukat, her biri birer eser mükemmel olduğundan, her biri bir fiile ve fiil ise isme, isim ise vasfa ve vasıf ise şe'ne ve şe'n ise zata şehadet ettikleri için, masnuat adedince bir tek Sani-i Zülcelal'in vücubu vücuduna şehadet ve ehadiyetine işaret ettikleri gibi, heyet-i mecmuasıyla silsile-i mahlukat kadar kuvvetli bir tarzda bir miracı marifettir. Hiçbir cihette içine şüphe girmeyen müteselsil bir bürhan-ı hakikattır. Şimdi ey biçare münkir gafil, silsile-i kainat kadar kuvvetli şu bürhanı neyle kırabilirsin? Şu masnuat adedince hakikatin şuağını gösteren hadsiz delikli ve kafesli şu pencereyi neyle kapatabilirsin? Hangi perdeyi gafleti üstüne çekebilirsin? on dokuzuncu pencere. Tusebbihu lehus semavatu seb'u vel ardu ve men fihin ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdihi sırrınca Sani-i Zülcelal semavatın ecramına o kadar hikmetler, manalar takmış ki güya celal ve cemalini ifade etmek için semavatı güneşler, aylar, yıldızlar kelimeleriyle söylettirdiği gibi cevvi semada dahi olan mevcudata öyle hikmetler ve manalar ve maksatlar takmış ki güya o cevvi semayı berkler, şimşekler, raatlar, katreler kelimeleriyle intak ediyor ve kemal-i hikmet ve cemal-i rahmetini ders veriyor ve nasıl zemin kafasını hayvanat ve nebatat denilen manidar kelimeleriyle söyleştirip kemalat-ı sanatını kainata gösteriyor, öyle de o kafanın birer kelimesi olan nebatları ve ağaçları dahi yapraklar, çiçekler, meyveler kelimeleriyle intak edip yine kemal-i sanatını ve cemal-i rahmetini ilan ediyor ve birer kelime olan çiçekleri ve meyveleri dahi tohumcuklar kelimeleriyle konuşturup dekaik-ı sanatını ve kemal-i rububiyetini ehli şuura talim ediyor. İşte bu hadsiz kelimat-ı tesbihiye içinde yalnız tek bir sümbül ve tek bir çiçeğin tarzı ifadesine kulak verip dinleyeceğiz. Nasıl şehadet eder bileceğiz. Evet, her bir nebat, her bir ağaç pek çok lisan ile sanilerini öyle gösteriyorlar ki ehli dikkati hayretlerde bırakır ve bakanlara Subhanallah ne kadar güzel şehadet ediyor dedirtirler. Evet, her bir nebatın çiçek açması zamanında ve sümbül vermesi anında tebessüm kerane manevi tekellümleri hengamındaki tesbihleri kendileri gibi güzel ve zahirdir. Çünkü her bir çiçeğin güzel ağzı ile ve muntazam sümbülün lisanıyla ve mevzun tohumların ve muntazam habbelerin kelimatıyla hikmeti gösteren o nizam, bil müşahede ilmi gösteren bir mizan içindedir. Ve o mizan ise meharet-i sanatı gösteren bir nakş-ı sanat içindedir. Ve o nakş-ı sanat, lütuf ve keremi gösteren bir zinet içindedir. Ve o zinet dahi rahmet ve ihsanı gösteren latif kokular içindedir. Ve birbiri içinde bulunan şu manidar keyfiyetler öyle bir lisan-ı şehadettir ki, hem Sani-i Zülcemal'ini esmasıyla tarif eder, hem evsafıyla tavsif eder, hem cilve-i esmasını tefsir eder, hem teveddüt ve taarrüfünü yani sevdirilmesini ve tanıttırılmasını ifade eder.
İşte bir tek çiçekten böyle bir şehadet işitsen, acaba zemin yüzündeki Rabbani bağlarda umum çiçekleri dinleyebilsen, ne derece yüksek bir kuvvetle Sani-i Zülcelal'in vücubu vücudunu ve vahdetini ilan ettiklerini işitsen, hiç şüphen ve vesvesen ve gafletin kalabilir mi? Eğer kalsa sana insan ve zişur denilebilir mi? Gel şimdi bir ağaca dikkatle bak. İşte bahar mevsiminde yaprakların muntazaman çıkması, çiçeklerin mevzunen açılması, meyvelerin hikmetle, rahmetle büyümesi ve dalların ellerinde masum çocuklar gibi nesimin esmesiyle oynaması içindeki latif ağzını gör. Nasıl bir desti kerem ile yeşillenen yaprakların diliyle ve bir neşe-i lütuf ile tebessüm eden çiçeklerin lisanıyla ve bir cilve-i rahmet ile gülen meyvelerin kelimatı ile ifade edilen hikmetli nizam içindeki adilli mizan ve adli gösteren mizan içinde bulunan dikkatli sanatlar, nakışlar ve meharetli nakışlar ve zinetler içinde rahmet ve ihsanı gösteren ayrı ayrı tatlı tatmaklar ve ayrı ayrı güzel kokular ve hoş tatmakları içinde birer mucize-i kudret olan tohumlar ve çekirdekler, gayet zahir bir surette bir sani hakim, kerim, rahim, muhsin, muni'im, mücemmil, mufaddalın vücubu vücudunu ve vahdetini ve cemal-i rahmetini ve kemal-i rububiyetini gösterir. İşte eğer bütün ruh-i zemindeki ağaçların lisan hallerini birden dinleyebilsen, Yusebbihu lillahi mâ fis-semâvâti ve mâ fil ard hazinesinde ne kadar güzel cevherler bulunduğunu göreceksin, anlayacaksın. İşte ey nankörlük içinde kendini başıboş zanneden bedbaht gafil, bu derece hassiz lisanlarla kendini sana tanıttıran ve bildiren ve sevdiren bir Kerim-i Zülcemal, tanımak istenilmezse bu lisanları susturmalı. Madem ki susturulmaz, dinlemeli. Gafletle kulağını kapasan kurtulamazsın. Çünkü sen kulağını kapamakla kainat sükût etmez. Mevcudat susmaz. Vahdaniyet şahitleri seslerini kesmezler. Elbette seni mahkum ederler.